Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nohut yahnisi yapacağım. Ben et kullanmayacağım, etsiz yapacağım. Ben etsiz daha çok seviyorum. Şimdi e, burada nohutum vardı. Ben bunu akşamdan ısladım. Sabah kaynattım. Düdüklüde e, yarım saat kadar kaynattım. Kaynadıktan sonra altını kıstım. on beş dakika daha kaynattım. Hazırladım bunu bu şekilde. Suyunu süzdüm. Şimdi sizlere nohut yahni yemeği yapımına geçeceğim. Burada bir yemek kaşığı salçam var. Bir tane soğanım var. Bir tane domatesim var. Tuz, karabiber, kimyon. Bu kadar kolay bir yemek olacak arkadaşlar. Şimdi ben sıvı yağ da koyacağım. İçine sıvı yağ çıkarmayı unutmuşum. Şimdi sıvı yağını e, tencereye alacağım. Şöyle iki yemek kaşığı kadar sıvı yağımı tencereme koydum arkadaşlar. Şimdi domatesi rendeleyeceğim arkadaşlar. Domatesi rendeleyerek kullanacağım. Şimdi soğanı soyu, soyup kavuracağım, soğanla yağı kavuracağım. Evet arkadaşlar, soğanımızı bu şekilde doğruyoruz küçük küçük. İsterseniz büyük de kalabilir. Ben biraz küçültmek istiyorum. Şöyle küçük olsun istiyorum. Evet arkadaşlar, doğradığımız soğanları doğradığımız soğanları şimdi ocağa soğanları ekledik arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını yakıyoruz. Bunu güzelce kavuracağız arkadaşlar. Sonra içine domatesini, salçasını, karabiberini, kimyonunu, tuzunu atıp karıştıracağız güzelce. Ben bir çimdik nane de koymak istiyorum. Güzel oluyor, değişik bir tadı oluyor. Evet arkadaşlar, soğanlarımız kavruldu. Şimdi ben bunun üstüne salçamı ekliyorum arkadaşlar. Salçayı güzelce Salça da eridikten sonra domateslerimizi ekliyoruz arkadaşlar. E isterseniz domatesleri küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Kışlık domates de kullanabilirsiniz. Evde hazırladığınız sos varsa. Böyle iyice bir karıştıralım. Öyle domatesleri, soğanları güzelce pişireceğiz arkadaşlar. Şimdi ben fazla kullanmayacağım. Ee, karabiberi çok az atacağım. Siz istediğiniz damak zevkinize göre koyabilirsiniz. Kimyonu biraz fazla olabilir. Damak zevkine göre koyarsınız. Acı da koyabilirsiniz. Tuzunu ekleyelim arkadaşlar. Atmak isteyen olursa tabii ki atabilir. Evet arkadaşlar, şu kadar bir çimdik kadar nane ekleyeceğim. Domateslerimiz pişti arkadaşlar. Şimdi ben şeyleri ekleyeceğim. Nohutlarımızı ekleyeceğim. beş kişilik yapacağız burada.
Ona göre ayarlayacağım. Biraz böyle kavurduktan sonra arkadaşlar su ekleyeceğim. Çok az bir su ekleyeceğim. Sulu sevenler biraz daha fazla ekleyebilir. Böyle yemek isteyenler de olabilir. Evet arkadaşlar, böyle kaynamış su ekleyeceğim ben arkadaşlar. Benim için bu kadar su yeterli. Şöyle bir taşım kaynadıktan sonra servise hazır arkadaşlar. Tadı güzel oluyor. İsterseniz bunun içine et de koyabilirsiniz, tavuk da koyabilirsiniz. Nasıl arzu ederseniz. Ama ben bugün böyle yapmayı tercih ettim. Sıcak su olduğundan hemen kaynamaya başladı arkadaşlar. Bunu beş dakika kadar kaynatalım böyle. İyice özleşsin. Ondan sonra servis yaparız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yemeğimiz servise hazır. Ben şöyle bulgur pilav yaptım. Yanına da yoğurt koydum. Böyle güzel bir alternatif yemek tarifi oldu. Ee, eğer ki videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda, başka tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.